Merhaba değerli takipçiler. Gene bizim bir rutinimiz olan e, çıkmış olduğumuz programlardaki görsellerin e, tamamını yayınlayacağım bir video olacak bu. E, orada görüntüleri izleyip de merak edenler için daha yakından kendi e, telefonlarında ya da bilgisayarlarında daha net görsünler diye. Evet, bu cisim ilk görüntümüz. Bu e, Skinwalker çiftliğinde e, Travis Tyler'ın e, çekmiş olduğu cisme çok benziyor. E, kızılötesi lazerle ben buna sos verdim. E, sos sinyali ve e, az önce gördüğünüz e, geliş istikameti kuzeyken e, kuzey istikametine giderken e, sos sinyalim sonrasında kuzeydoğu istikametine döndü cisim. Bu Skinwalker çiftliği ile ilgili History Channel'da e, belgesel düzenleniyor. Orada e, birçok e, bu tarz cisimler görüntüleniyor. E, aynısını demek ki görselin aynısını iki gün sonra tekrar gördüm. Bu sefer direkt terasımın üstünden geçiyordu. Ona tekrar bir sos sinyali verdim. E, ve dokuz dakika sonra bu cismi Vordonis Adası'nın üstünde gördüm. Vordonis Adası'nda e, Skinwalker çiftliğinden daha da fazla ve yoğun e, bir takım e, görüntüler olduğunu düşünüyorum. Ki maalesef yetersiz ilgi, pek ilgi yok. Bu filtrelenmiş hali tabi cismi Sayın Kuzey Atacan ve e, e, Avustralya'daki Murat İlhan ve başkaca e, gözlemciler, U F O araştırmacılarıyla beraber incele, inceledik. Ve varmış olduğumuz kanaat bunun e, bir uçak olmadığı. Zaten dikkatli bakarsanız e, bu bir kubbeli bir cisim olduğu belli. E, uçak e, sağda solda kanatlarda sinyal verir, navigasyon, o sağ ve soldaki ışıklar yanıp sönmüyor. E, filtre uyguladığımız zaman, yakından baktığımız zaman da burada daha da belli yakınlaştığında ve fotoğrafında kubbeli bir cisim olduğu belli. Uçak navigasyon ışıklarındakinden farklı renklere sahip ışıkları. Bu cisim sabit duran cismin yanından geçerken bakın pat pat iki defa bir bu filtreli pat pat iki defa bir enerji transferi aldıktan sonra e, parlayan cisim.
E, her iki cismin de e, olağan dışı bir cisim olduğunu düşünüyoruz. Silik bu vaziyette yukarıdan gelen cisim sabit duran cismin yanından geçerken filtreli halde daha da belli. E, iki tane enerji transferi yaşanıyor ve sonra parlıyor. Bu da ondan bir süre sonra gene aynı gün aynı cisim, sabit duran aynı cisim yanından geçen gene silik bir şekilde ondan bir enerji e, transferi yaşadıktan sonra tekrar parlıyor. Bu sefer bu cisim aşağıdan geliyor. E, ve parlaklığı biraz daha uzun. İlkinde e, parıltı oluyor, tekrar sönüyordu. Bu e, uzun bir süre parlak bir şekilde devam etti. Fakat bu sefer cisim üstten geçtiği için bir öncekindeki gibi enerji transferi pek belli olmuyor ama e, koyulaştırıp filtre uyguladığımız yakından baktığımız zaman aralarında bir enerji transferi oldu gayet belli. Bu cisim de daha önce programlarda da söylemiştim. Bu e, seyir halinde olan parlak cisimlerin yanlarında onlar geçerken yanıp sönen, e, onu içine alan ve onu içinden çıkartan birçok e, takipçiler biliyor. Videolar var bu şekilde. Bu da onlardan bir tanesi. Cisim böyle gelirken bir anda orada bir ışık yanıyor. Ve o cismi, bu da filtreli hali. Bakın yavaş e, yandı, aldı ve devam etti. Evet, bu da çok farklı bir görüntü. Evet, yanıp devam ediyor. Bir sonraki görsel herkes merak ediyor. Sydney'deki dostumuzu Murat İlhan'ı. Bu onun Facebook sayfası. Onun e, görüntülerini e, buradaki Facebook sayfasında ve bu sayfada paylaştığı YouTube sayfasından görüp inceleyebilirsiniz. Kendisinin Google Sky'da bulmuş olduğu cisim gelecek biraz.
It's just under the Andromeda galaxies, very close, very close. There's the Andromeda, yeah, and just uh, yeah, just under this. Uh, if you look on the Google Sky, just put uh, N G C two eight zero, between N G C two eight zero and two two nine. So you can see that's the N G C two eight zero, and there is a very bright star just in the middle. It's a blue and yellow, and that's the N G C two two nine. Just between them, you can see. Are you ready? Okay, now here we go. It's a very old stuff here. You can see it's, it's, it looks like a meteor, but I don't think it's a meteor because the shape is very odd. And also you can see the the sphere here. I think it's bigger than the Earth size sphere just on the bottom edge of it. I'll just zoom out.
Evet, bu cisim Sydney Astronomi Kulübü'nün yaptığı incelemeye göre üç yüz otuz sekiz milyon ışık yılı uzaklıkta ve altta görmüş olduğunuz e, gezegen de dünya büyüklüğünde. Artık e, bahse konu cismin büyüklüğünü e, siz düşünün. Bir de organik U F O'larımız var. Bu yine Murat İlhan Üstad'ın e, Avustralya Sydney'de çekmiş olduğu kızılötesi gündüz çekimi. Arkadaşlar, bu cisim organik U F O'lar e, bu şekilde gündüz görüntüleri bu, bu şekilde e, form değiştirebiliyorlar. E, farklı e, görüntülere sahip olabiliyorlar. E, bana henüz bunu e, gündüz görüntülemek nasip olmadı. Ama e, aynı cismin e, biraz sonra göreceksiniz Maltepe üstünde Sionex kamerayla çekmiş olduğum görüntüleri de var. Bu cisim nasıl bir cisim olduğu anlaşılsın diye koydum. Bu Maltepe üstünde benim Sionex kamerayla Vordonis Adası üstünde çekmiş olduğum görüntüler. Cisim aynı cisim. Bunların Trevor James Constable bin dokuz yüz yirmi beş ile iki bin on altı arasında yaşamış U F O araştırmacısı ve yazar. İlk bu organik U F O teorisini ortaya atan ve bununla ilgili kitaplar yazan bir insan. Bu benim gene organik U F O kamera takipli zoom yaparak çekmiş olduğum bir görüntü. E, bu bulutların altından geçerken de gözüktüğüne göre, yani bulutların yaklaşık mesafesi iki bin ile sekiz bin metre arasında olduğuna göre bu cismin e, yaklaşık mesafesi hakkında da bize az çok bir e, bilgi veriyor. Burada görüyorsunuz üzerinde bir takım kırmızı e, ışıklar oluşuyor. E, bulutların aksi istikametine e, devam eden bir cisim. Trevor James Constable'a göre bu türler e, mak-, makrobakteri e, sınıfında adlandırılması gereken nesneler. Bunların e, gene kitapta yazmış olduğuna göre madeni para büyüklüğünden yarım mil çapında olabileceğine dair e, bilgiler var. Elektromanyetik spektrumun kızılötesi aralığı dışında var olduklarına inanıyor. Bu e, kızılötesi gündüz e, çekimi Narshot kamerayla e, Vordonis Adası üstünde görünen bir e, küre. Gördüğünüz gibi e, gelişi ve daha sonrası yok. E, cisim bir anda ortaya çıkıyor. Bu daha yakın bir görseli. Tabii insan gözü belli bir mesafe aralığını görebildiği için dört yüz ile yedi yüz nanometre arasını görebiliyoruz. E, kızılötesi yedi yüz nanometre üzeri oluyor.
E, Narshoot kameranın önüne kızılötesi lens taktığımız zaman bunları görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Bu organik U F O'lardan oluşturduğum e, bir görsel. Burada dört ayrı karede farklı cisimler görüyorsunuz. Sağ alttaki yılan gibi kıvrılıyor, görüyorsunuz. Bu e, dünyada U F O hunter'ların kullandığı Sionex kamerayla çekmiş olduğum bir görüntü. Sionex kameranın bir farkı var arkadaşlar. E, kızıl ötesi ışınları da algılayabiliyor. Ayrıca ultraviyole ışınları da algılayabiliyor. yedi yüz üstü kızıl ötesi, dört yüz altıda ultraviyole ışınlar. E, gözümüzde bir perde olduğu için biz bunları göremiyoruz. Birçok e, organik U F O geçiyor, görüyorsunuz. E, bu kameralarla bunları e, görüntülüyorum. Tabi bu ülkemizde pek bilinmiyor ama yurt dışında e, benim gibi bu tarz görüntüler e, çekenler ve bu konuyu el atanlar o kadar çok ki kendi çabamla işte biraz insanlarımızı aydınlatmaya çalışıyorum. Bu dörtlü kolajda e, çekmiş olduğum e, U F O'ların e, gene her dört ayrı karede farklı cisimler bir görseli. E, kızılötesi, Sionex, e, gündüz e, Full H D görüntüsü de var. Sol üstte görüyorsunuz bu Vordanisi üstünden çıkan bir diskin görüntüsü. Kanalda var ama ben e, bu bir rutin oldu artık. Programdaki görselleri izleyicilerimiz bulması zor olabilir diye e, bu şekilde programlardan sonra yayınlanan görüntüleri oluşturuyorum. E, meraklı olanlar, merak olanlar tek tek aramakta zorlanabileceği için izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı unutmayın.